İstemiyoruz. Rezerv alan istemiyoruz.
Bugün sosyal medyada, haberlerde, gazetelerde gördüğünüz bir haber var. Diyor ki polisler tarafından kolları tutulmuş. Sebep niye? Evinin elektriği, suyu, gazı kesilmesin. Sebep niye? Evde 4 tane çocuğu var. Sebep niye? 30 bin lira kirayı verecek parası yok. Sebep niye? İsmet bu mahallenin sesini duymuyor diye. İşte şimdi bu mahallede sabah kargo tulumla ters kelepçeyle gözaltına alınan ve bu sözleri sarf eden, gözaltına alınırken benim 4 tane çocuğum var, 30 bin lira kirayla nereye gideceğim ben diyen Sevgi ablamız aramızda. Şimdi sözü ona veriyoruz.
Belediye bizi muhatap alacak. Belediye bizi muhatap alacak. Belediye bizi muhatap alacak. Bakanlık bizi muhatap alacak. Bakanlık bizi muhatap alacak. Bakanlık bizi muhatap alacak.
Hepinize hoş geldiniz. İyi akşamlar diyorum bu arada. Ben iş yerinde çalışıyordum. İş yerimin elektriği kesince izin verdiler ve aşağı koşarak gittim. Ve trafonun oradan bir beyefendi çıkınca elektriği kesip geri vereceğiz dediler ve yalan söyledi.
Ses gelmiyor. Ama biraz daha şey yap ki.
Ben evime koşarak gittim ve çocuklarım dört tane çocuğum var ve yalnızlar. Öyle olunca polisler geldi, polislere direndim, kollarımı çektiler ve kızardı, morardı, şişti yani kollarım çekmekten. İki tane erkek polis arkadan gidip eve sokmaya çalıştılar. Gir evine, yeter artık direndiğin diye beni darp etmeye çalıştılar. Yani bu zorbalık mı? Biz polisimize güvenmeyip de nereye gideceğiz? Ve onları çevik kuvvet göndermesin bize İsmet Yıldırım. Bizzat kendisini istiyoruz. Kendileriyle muhatap olmak istiyoruz. Ben 30 bin kira verip de ve çocuklarıma nasıl bakacağım ve nereye gideceğim hiç bilmiyorum. Ve biz imza atmadığımız halde evimi gasp ettiler. Ben evimden çıkmıyorum. Direnmeye de devam edeceğim. Söyleyeceklerim bu kadar. Ve kızımı veriyorum, o konuşsun.
Öncelikle sabah bir terörist gibi gelip bizleri barınma yerimizden haksız bir şekilde ayırmaya çalışanlar için buradan söylüyorum. Bizi buradan ayıramayacaksınız. Hala oturmaya devam edeceğiz. Bu kadar.
Herhalde Sevgi ablanın kızından daha güzel söyleyen olmamış.